Hobim LRF kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Çanıllı Barajı'na geldik. Mustafa ile beraber. Şöyle LRF'ye, Perch'leri deneyeceğiz. Hemen taşlık bölge şu tarafta arkamızda kaldı. Onun ilerisindeki koyda birkaç deneme yapacağız. Hafif yağmur var. Rüzgar yok, çok güzel. Bakalım meraya inelim. Yine hep birlikte avımızı yapacağız. Oltası suda olan herkese rast gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese merhaba tekrardan arkadaşlar. Maalesef beklentimiz olan koyda balığı bulamadık. O yüzden şimdi değişik bir meraya geldik. Aynı Çanıllı Barajı'nın şu ağaçlık bölgelerinden dalacağız. Küçük bir patikada yürüyüş yapacağız. 300-400 metre. Küçük bir koy varmış. Oraya deneyeceğiz. Bakalım. Yani deneyeceğiz. Yağmur da geliyor. Eğer çok artarsa avı bitirebiliriz. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Arkadaşlar meraya geldik. Merada. Şimdi atışlara başlayacağız. Vibrasyon 8,5 gram kullanıyorum. Pembe. Boreas'la ve SG6 kullanıyorum demiştim. İpim SHİMANO K2 010. Hadi hepimize rastgele. Şu köşeyi hedef aldık.
Buraya.
Aynen, bakalım oradan atışlarımızı ileriye doğru atabildiğimiz kadar atacağız. Ondan sonra otluk bir bölge olduğunu biliyoruz. Çok fazla oyalanmadan çekeceğiz tabii ki. Evet, başlıyoruz.
Ay bismillah.
Bismillah.
Çok güzel oldu.
Evet, atışımızı yaptık.
Aldım. Ah. Ot muydu lan o?
Ot ot bana da vurdu.
Sağlam böyle.
Denemeye devam. Ot gelince çekiyoruz.
Aynen öyle.
Bayağı da uzağa atıyoruz. Evet. Otu temizleyelim. Tekrar atış yapalım. Evet, atışımızı da gerçekleştirdik. Çok güzel bir yere gitti.
Evet arkadaşlar, bir tane balık kandırabildim sonunda. Of, güzel basıyor. İri bir balık galiba. Bakalım ne çıkacak. Güzel, keyifli bir kalama aldı. Bakalım ne çıkacak. Uzaktan aldı. Evet, levrek. Perch. Of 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 of. Güzel. Güzel balık. Evet. Güzel balık. İşte bu kadar. Evet, hadi bakalım. İlk devreğimizi aldık. Yani sezonun bilinçli olarak ilk devreyi aldık diyebilirim arkadaşlar. FUJİN BOREAS. Aldım. Aha. Evet. Balık gayet sağlıklı arkadaşlar. Of of of, renkleri de çok güzel. En azından bugün beni boş çevirmedi. O yüzden teşekkür ediyorum. Ay. Nasıl ambarlamış. Gayet iyi ambarlamışsın. Evet. Süpersin. Evet. Balık bu şekilde arkadaşlar. Gayet tombul. Nasıl?
Kaçıncı bu?
İlk.
Bir mi?
Aha.
Abi de güzel bir levrek var 30 üstü. Bu da iyiymiş ha.
Güzel.
Neye vurdu?
Vibrasyon.
Vay be.
Gayet güzel bir balık. Evet, hadi bakalım.
Geri gönder.
Salımını yapalım.
Videoda mı?
Hı hı.
Ben de vibrasyon deneyeyim.
Kamışa dikkat et de.
Tam gördüm abi. Gitti mi vurdu?
Hı hı. Evet, salımını yapıyoruz.
Çok güzel. Evet, herkese rastgele ava devam. Çok güzel oldu. Evet, aldım. Of. Güzel boy. Evet, harika bir boy aldım. Levrek. Güzel. Of of of. Güzel kafa atıyor. Buraya gelmelisin bence. Wow. Güzel. Of of of. Güzel. Gel bakalım. Gördün mü? Of.
Anam batıyor bura. <laughs>
<laughs> Hiç durmadan koş.
Burayı sevdim ya. Karşı taraf da güzel.
Evet. Hadi bakalım.
Benimki küçücüktü. Onun yarısı kadar yok.
Orası küçük zaten belliydi. Ben o yüzden buraya geldim. Açığa doğru at.
Açığa doğru.
Hı hı.
Kırmızılı adamı doğru atsam.
Evet, güzel bir balık aldım. Hadi bakalım. Evet. Güzel bir balık aldım. Turna büyük ihtimal. Evet. Evet, çok güzel. Hadi bakalım. Evet, turna. Güzel. Gel bakalım. Çok güzel. <laughs> Evet. Bakalım. Evet, işte bu. Güzel.
Dört mü?
Of. Ah ya. Tam önünde. Tam orada. Yapma be. Yapma be. Tasmalamadım Mustafa ya.
Tasmala tasmala.
Of ya. Of. Yapma be. Çok iyiydi be. Mustafa turna aldı herhalde.
Kepçe var mı? <laughs> Yemin et.
Yok, getirmedim kepçeyi. Balık varsa kepçe yok biliyorsun. <laughs> Nasıl?
Ota gidiyor yalnız.
Büyük mü?
Yani bir 40 var herhalde.
Zorlama zorlama, oyna balıkla, boş ver. Güzel, aferin, hadi. Of of of, hadi hadi hadi. Ya kepçeyi taşımayayım dedim.
Kaçarsa yemi götürmesin de kaçabilir. Sıkıntı yok.
Hadi Mustafa, yaparsın. Şuradan zıplayacak galiba. Sıçrıyor mu? Sıçrıyor galiba. Hadi.
Hadi atla bakalım.
Atla, hopla. Hoplamadı.
Daha uzakta.
Devam et, devam et.
Uf, diş vurdu.
Zorlama, zorlama. Hiç zorlama hayvanı.
Tatlı tatlı çekiyorum. Kalama aç. Sırtından mı yemiş lan o?
Sen devam et. Of.
Nasıl gidiyor? Kalamayı çek yakından gel. Hadi lan git.
Çek çek hadi. Yoruldu. Yoruldu. Perch mü o ya?
Turna turna.
Turna değil mi? Dikkat et, çıkarsa ağzıma gelir.
Ufak.
<laughs>
Küçük bir turna. 40 falan.
Güzel güzel. Güzel. Of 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 hadi. Kalın buranın turnası ama.
Evet. Ufak.
İyi iyi. Başarılı. Çok iyi ya.
Delirdi. <laughs> Oo.
Kalamaya bak. Yanıyor. Güzel güzel. Devam.
Küçük ama tatlı.
Kalın kalın. Evet 45.
40 falan.
Kesin 45.
Tam 20.
Çek çek. Çek direkt çek.
Uf.
Oo ne güzel gitti.
Videoyu aldın mı orayı?
Galiba alıyorum. Oo, oo.
Oğlum bir dur lan.
Çok canlı. Bu arada ben yemi taktım bu arada.
<laughs> Manyak, gideceğim mi geleceğim? Ha?
Yemi taktım buraya geleceğim diye.
Sen çek çek. Ben oynayayım. Çıkarayım mı?
Yo, can nasıl istiyorsa o zaman. Hadi ben gittim.
Manyak taşlara başladı.
Bu tarafta ya biraz. Bana doğru bu tarafta.
Şöyle balığımızı gösterelim arkadaşlar. 40-45 santim falan.
Evet. Güzel küçük bir turnaş. Turnacık. Hadi bakalım. Predatör. Ait olduğun yere. Büyü de gel.
Herkese rastgele.
Harikasın kardeşim. Emeğine sağlık.
Çok güzel.
Aldım arkadaşlar. Güzel. Mera değişikliği yaptım. Ve güzel bir levrek galiba kandırdım. Levrek levrek kafa atışlarını. Evet. Oo, çok güzel bir levrek. Çok güzel bir levrek. Oh. Evet bakalım ha. Çok iyi değil ama yine keyifli bir levrek. Evet. Yok. 27 santim. Oltamızı şuraya koyalım. Güzel. Çok iyi. Evet. Güzel bir boy. Levrek. Gayet güzel. Çok iyi bir şey aldım arkadaşlar. Abi saniye alayım. Of of of. İri bir şey Mustafa bu.
Ha?
Çok iri. Büyük ihtimal perch değildir. Dişlerini hissediyorum.
50'lik bir turna gibi.
Vallahi 50 değildir Mustafa bu.
Oo.
Uhu.
60-70 gibi bu.
Aynen güzel. Keyifli bir şey. Hadi bakalım. Abi dikkat et, aman değil.
Aman abi dikkat et.
Dikkat et. Aldık mı?
Helal vallahi.
<laughs> Bravo.
Turnayı aldın gider he.
<laughs> Vibrasyona dikkat et abi, gelmesin. Çok güzel.
Delirdi manyak. Çak.
Güzel.
50'lik canavarı aldım.
Abi
Biraz yorulsun da.
vibrasyonu kurtar istersen de.
Aynen yorulsun o biraz.
Aynen.
Sinan Usta da buradan.
Yardıma istersen geleyim ama. Misinaymış. Kolay çıkar.
Yağmur sulandı.
Tam zamanda mı aldım ya?
Vallahi ben sonra bir şey yaptım hayırlısıyla. Turna mı girdi yoksa ya? Pink Savager mi o?
Ha.
O zaten turnayı affetmez ki. Gördüğü yerde alır.
Karıştırmış ama onu.
Abi sen söküver ya. Heh.
Birden çıkmaz ki.
Aynen öyle abi. Hiç dert etme. Heh. Tamam.
Al abicim ben.
Tamam. Gerekirse keseriz klipsi mulipsi ha. Tamam.
Fotoğraf alıyor musun?
Alacağım alacağım. Şunu şuraya koyayım.
Ha, iyi bastı. İyi yağmur var.
Yani
Benim bot gitmesin.
bilerek yaklaştım bota giderse.
Hadi gidelim mi? Ne yapak? Mustafa.
Vallahi.
Abi. Salın videosunu yapalım da.
Tamam. Sen
Uhu. Abi çok kalın ya.
su içmek istersen orada <laughs> metre var orada.
Evet arkadaşlar, turnamızı aldık.
Yaklaşık şöyle bir karış usulü bakalım mı?
Çok güzel kalın bir balık. Çok kalın değil mi?
50 falan var. 1 kiloluk var.
Hadi bakalım. Gidiyorsun yakışıklı.
Gidecekler.
Hadi git bakalım.
Hadi görüşürüz koca oğlan.
Harikasın. Bay bay. Yağmur bastırdı, kaçıyoruz. <laughs> Herkese merhaba. Hava patladı. <laughs> Çok güzel bir yağmur geldi.
Vallahi.
Ama son dakikada bir turnamı aldım. Oh, çok güzel bir turnaydı. Şimdi arabaya kaçıyoruz resmen.
Güzel kalama yaptı.
Boreas'ın da sezonunu açtım. Boreas da ilk balığını aldı. Vallahi güzel güzel.
Oo, ensemden içeri soğuk soğuk yağmur geliyor.
Yağmur da şiddetlendi. Şöyle göstereyim.
Bereket yağıyor.
Evet. Yağmur da çok hızlandı. Hadi bakalım. Herkese rastgele. Hobim LRF kanalını takip etmeye devam edin.
Ağaçlar nasıl kesiyor?
Aynen. Çok güzel bir hava var ama şu an. Herkese rastgele.
Huzur ya.
Ha?
Huzur huzur.
Çok güzel.
Şehirde yok bu ortam.
Islandık biraz.
Olsun.